No problem. So, la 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 la. Les cheveux africains.
Ülkede beş milyon civarında insan yaşamakta. Geçmişte Fransız sömürgesi olduğu için Fransızca resmi dil olmuş. Sokaklar henüz asfalt ya da parke taşıyla tanışmamış. Evler baraka, duvarlar tenekelerle kapatılmış. Ülkenin yüzde ellisi Hristiyan, yüzde kırk sekizi animizm ve yerel dinlere inanırken İslamiyet yüzde ikide kalmış. Okuma yazma oranı yüzde seksen civarında. Eğitim on altı yaşına kadar mecburi ve ücretsiz ve ortalama yaşam ömrü elli beş yaş. Bunlar okullarından dönen öğrenciler. Bir evin bahçesine giriyoruz. Bakmayın bahçe gibi göründüğüne. Aslında burası bir kuaför salonu. Saç bakımının yanı sıra saçlara kaynak yapılıyor ve itinayla örülüyor. Bu kız annesiyle birlikte gelmiş ama biraz utangaç.
No, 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 no. No problem. No problem. No, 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 no problem.
Saç örgü ustası Linet onu yatıştırıyor. Linet, dört çocuk annesi bir kadın.
Madame Alimba.
En küçük çocuğu bahçede oynuyor.
Dame le robot, tu dormais?
O, kendi başının çaresine bakmak zorunda. Neyse ki en büyük kardeşi imdadına yetişiyor. Ama o kucakta durmaktan yana.
Dame le robot, tu dormais? Eh?
Linet'in başka bir çocuğuysa o da içinde. O da kendi başının çaresine bakmak zorunda. Ama o biraz daha şanslı. Bir tabak yemek var önünde. Dışarıda bizim rehber de yoğun bir hazırlık içinde. Anladığımız kadarıyla saç ördürme sırası onda. Afrikalıların saçları sert ve kuru. Üstelik uzama sorunu da yok. Onlar için en iyi çözüm ördürmek. Bize rehberlik eden Bilancini de aynı şeyi düşünmüş. Ama bütün Kongo'yu dolaşsanız bir tane kadın saçını ördürmeden sokağa çıksın, bu mümkün değil.
Linet saç örme konusunda uzman çünkü yıllardır bu işi yapıyor ve işini severek yapıyor. Bu onun için ek bir gelir demek. Polis olan eşi Odion, eşinin bu çabasından oldukça memnun.
Brother.
Kongo halkının büyük bir kısmı açlık sınırının altında yaşamakta. Başkentin ortasında çok sayıda çöpten karnını doyuran insanları görmek mümkün. Ülkede petrol yatakları var, potasyum, demir, bakır ve altın gibi madenler var. Ama işsizlik oranı yüksek. Kişi başına düşen gelir yedi bin dolar civarında.
Waouh! Tresse les cheveux.
Bilancini'nin örgüsü devam ediyor. Komşuları sohbet etme derdinde.
Together with your wife. Oh, don't forget me.
O bir öğretmen ve yerel halkın aksine Fransızca değil İngilizce
Very good.
No bad, bad hair.
konuşuyor.
Not bad, good.
Bad hair.
Good, please. Good. Very good. Ah, you're going to leave us. Bye. Yo. Goodbye. You go. Ah, Mapangi.
Bizi meraklı gözlerle izleyenler etrafımızı sarmış durumda.
Burada her evde bir kuaför dükkanı var. İnsanlar kuaföre gitmek için para harcamıyorlar. Evin her köşesi bir kuaför dükkanı.
Bahçenin başka bir yerinde de evin genç kızı, evin en yaşlı kişisi babaannesinin saçını örmekle meşgul. Aslında ailenin bütün üyeleri en küçüğünden en büyüğüne bu işi yapabilecek kapasitede. Onların dünyasında saçlarının ayrı bir yeri var. Bu arada Blanchini'nin örgüsü tamamlandı.
Çok güzel. Je suis très belle comme ça. La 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 la. Les cheveux africains, non, c'est tellement trop joli.
Şimdi bizim saçımızı da örecekler. Götürüyorlar, nereye götürüyorlarsa bilmiyoruz.
Sit down. <laughs>
C'est un peu. Regarde la caméra en train de surveiller.
Yağmur yağıyor, yağmur.
Gel, gel.
Pizza, pizza.
Olmayan saçı ördürmeye çalışıyoruz.
Aya, sana sala video mun. Eh.
Bu iş biraz sıkıcı.
Yoram, pi bana baba ngena munyeka.
Tepkimizi dile getiriyoruz. Anlıyorlarmış gibi.
Tamam mı?
Baba ngeke na munyeka.
Tamam mı?
Yoram.
Tamam mı?
Tamam.
Bu kadar. Saçı ördürdük vallahi. Yapacak bir şey yok.
Ertesi gün. Sokakta bağırarak müşteri bulmaya çalışan birini çağırıyorlar. Acaba ne satacak? Ama biraz sonra öyle olmadığını anlıyoruz. Bu bir tırnakçı. Sokak sokak dolaşarak müşteri arıyor ve tırnak bakımı yapıyor. İlk müşterisi de bizim rehber Bilancini. Çanta açılıyor. Bunlar makyaj malzemeleri. Çeşit çeşit, renk renk. Bu Kongo'da geçerli bir meslek dalı.
Oh.
Meraklı çocuklar çoktan yerlerini aldılar. Bahçenin uzak köşesinde çocuklardan biri kendine iyi bir eğlence bulmuş. Bütünüyle konsantre halinde.
Tuna kukwengu ne fumbana vrai suite mumbana muntu. Na mutu assure ke bana. Ah, le bébé de la tante.
Bilancini de çok mutlu.
Ah, toutou, bébé de la tante. Ah, toutou.
Tırnakçı temizlik işleminden sonra oje sürüp işlemi sonlandıracak. Fakat sıradaki kişi sizi şaşırtmasın.
Şimdi de sıra bizde. Bakalım.
Bu arada kameramanımızla sorun yaşıyoruz. Yine Türkçe'ye daldık.
Eh, eh.
Beni çek, beni.
Ben.
Beni, beni.
Ok.
Mukana zwange déjà bien. Ulu na sama ngenge na kwenda kwa.
İstediğimiz küçük bir baş planı aslında.
Ok.
Kahvemizi de aldık.
Mhm.
Keyif bizim.
Oyebi te.
Eh, mina nakoyebela ndenge.
Garip. Garibin de ötesi yani.
Salut.
Kameramanımız yanımızdaki duran o bayan.
Okoma baba wana
Sıra onda şimdi.
depuis nabotama.
Bak Bilançini.
Mm.
Kendinden geçercesine sessizce şarkı söyleyen çocuk ara verdi. Kameramız daha fazla ilgisini çekti anlaşılan. Bu arada tırnakçımız da ara ara espri yapmayı ihmal etmiyor.
Şimdi parasını vereceğiz. Kaç para tutacağını göreceğiz.
Bu Kongo frangı verdiğimiz para Türk parasına göre on T L değerinde.
Eh, tika na simba nani?
on lira da olsa onun için iyi para.
Eh, simba ka bongo.
<laughs>
Salaka boye bazofilme nani?
Sessizce şarkı söyleyen çocukla veda ediyoruz sizlere. Hoşça kalın.